Hepinize merhaba arkadaşlar. Papers, Please'in yeni bir bölümüyle devam ediyoruz. Kaldığımız yerden devam edelim. Hikaye. En son burada mıydık? Bakalım en son ne yaptık? Hiç işler azdı, iyice azaldı. Göçmenler yerel halkın işini göz dikti. Şimdi ne yapıyoruz? En son Kasım 28'de kalmışız. Bakalım. Çalışma Bakanı göçmen için kontrol için yeni bir iş için gelen artık çalışma izni. Artık işlerimiz iyice zorlaşıyor. Yani bu ne demek? Yani bu ne demek oldu biliyor musun? Yarra yedik. Demek oldu. Heh, tamam. Bir şey demedim de. Geliş amacın. İyi de ne için geldin yani? Çalışacağım da. Şu konuşmayı kaçırdım. Birkaç ay duracağım diyor. 3 ay demişsin, doğru mudur? Onayladı abi. Abi adam onayladıysa. Sıkıntı yok. Glorian ben belgeler, çalışma izni şöyle mi? Ablemi doğru mudur? Şöyle. Bu da uyuşuyor. Andre Olson 83'e kadar şeyim var. Tamam, bunu al. Olson Andre. Tamam. Bölge haritası Antegria Glorian diye bir yer var. Lan Apache. Tamam, hiçbir şeyde eksik yok. Bakayım şu abim, ama ne olursa olsun ya. Ceza yiyorsak yerim. Al kardeş, iyi çalışmalar. Kesin bir hata var. Lan şuna bas. Oh iyi, tamam, temizmiş. Temizmiş lan. Oh. Nerede çalışıyor? Ne yemek hizmeti be sana, göm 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 gömecekler. Abi ben biliyorum. Bak ben biliyorum. Daha insan sarrafı oldum yani bak. Bunun kerhaneci olduğunu biliyorum. 6 ay dedi. Saat kaç lan? Oo iyi iyi. Hayat.
Anne! O ne la? Kardeş başını yesin la. Bu ne la? Anne! Au! Tamam lan abazalaşmayın. Al geç al. Bakmıyorum hadi. Soyun. Ne oldu lan? Orospu çocuğun bak ne yazıyor okuyayım. Dariludum adında bir orospu çocuğu gelecektir ve kız kardeşim Arstotzka'da iyi bir iş sözü verdi. Pasaportunu alıp beni zorla bir kerhanede çalıştıracakmış la. Anne sen yalan söylüyorsun. Ver parmağı izi ver. Oradaki fotoğraf eski mi? Lan o zaman da saç ekimi mi vardı? Çakal. Belki de doğrudur ha. Gene yanıldık. Abi ben böyle işim var ya. Sen ne için geldin ya? Göç. Göç olasın değil mi? Göç. Sen sanki bir şey eksik ya. Bayağıdır oynamıyorum ya. Unuttum. Dur lan ver şunu. Anne. Kerhaneci. Tamam. Republica'da Boston diye bir yer var diye hatırlıyorum. Hatırlıyor. Republica, Republica. Tamam. Sıkıntı yok. Sürekli tamam. Oh yanıyor Adana var ya. Yandı yandı var ya. Gavuramı gibi yanıyor yemin ederim yanıyor ya. Lan Dariludum muydu lan bu yoksa? Dariludum o muydu lan? Neyse videoda bakarım Dariludum o muymuş. Arada kardeş ben senin tipini hiç beğenmedim. Tövbe estağfurullah. Bu ne böyle? True Gloria. Arkadaş tövbe estağfurullah. Allah'ım sen affet. Lan nere bura? Republia. Dayı bak tarihi geçmiş. Kusura bakmayacağım. Geçmemiş. Ha geçmiş oğlum. Bana ne, ben de meşgulüm. Aldan meşgul. Hüp. Ah. Ah. Çık abi çık dışarı çık. Ne dedim? Ben biliyorum. İnsan sarrafıyım. Al. Ya.
Deli misin dayısı? Üf, artık bana söveceksiniz biliyorum. Şu mesaj sesinden bıktınız, ben de fırlattım. Ha şakacı. Ha. Bak şaka al. Şaka maka madafaka. Vay çok güzel olmuş. E git be. Sen alana kadar oho. Başka bir kural gelir. Selam teyze. Bir 64 müsün lan sen? Korktum. Ya bunu seviyorum işte bak. Ah, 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 ah. Allah'ın gari. Ya bu gari girmiştim bak. Kerhaneciye benziyor bak hele bakayım. Aha, Ludum Dare. Her şeyin tamam ama ben seni geçiremem. Bakayım. Allah her şeyi tamammış geçemem. Bak şimdi bana ceza gelecek. Yok abi kerhaneci o, ben biliyorum. Kızları satmayın. Allah tövbe estağfurullah, ablanın gözleri yok zannettim la. Kardeş. Anne korktum. Yanıyorum, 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 yanıyorum. Teyze benden da şak kebabı mı geçiyor? Ah. O gözaltı. Gel bir sikeyim kız. Seni gel de bir halledek işimizi ya. Geç. Ben benim işimi bilsem sen. Sen bil. Ha. Tamam. Evet diye bir yer var. Dırıt dıdıt dırıt dıdıt. Al. Sivil hayatta görmeyeyim seni. Arabam da böyle tam kilitlendi. Of. Onun için FPS düşüş yaşıyor.
Şimdi haritaya bakayım. Doğu Gristol miydi? Batı Gristol miydi? O. Babası. Aa. Gene mi abi ya? Oo, kolejacı bu. Şimdi derler kolejcalar geçemez. Şu kaynanaya ilaç vermeyeceğim var ya. Uzun sıçrım. İntihar bomba güvenliğinin arasından rahatça geçmiş. Aa, bana girecek kesin. Ama belgelerinde bir hata yoktu. Ben ne yapayım? Ses gelebilir. Rıt rıt sesler gelebilir. Kapı pencere açık, yanıyorum kardeş. Araba sistemi eklendi. Tamam. Geçen günkü bombalama koleje terörist şüpheli girişi olan bütün kolejyaları arayın. Aa, gene koleji aramaz. Ah. Bu ne ya? Allah, bu ne abi ya? Benim tazminatımı verin, ben gideceğim. 6 gün çalıştım, vermiyorum tazminatımı. Teyze kusura bakmayacaksın, temel kurallar. Soyun. Soyun. Hadi fotoğrafını çekiyorum hadi. Gülümse bebeğim. Ay. Ay. O yana. O yana, o ne öyle? Bir şey zannettim ve... Ulan 60 gün nasıl 2 ay ediyor? Ben hesaplayamıyorum onu. Harbiden 2 ay ediyordu ama. Beynim osturan. Yurko City var biliyorum. Rafael San Andreas, San Andreas Vice City'deki Rafael mağazası geldi aklıma. Kıyafetleri giyerdik. Mercedes'e giderdik. Ha. La dur, böyle değil, bırak. Mercedes'i arabanın arkasına atardım. Motora ya da bindirirdim. Rın rın rın. Pavyona bırakır gelirdim. Hı? 14 gün duracağım. İyi, ne güzelmiş. Şöyle bir dakika. Nere bura? Entegre. Maukuri. Bana yapmayın böyle.
Vallahi bilmiyorum artık. Git onu söyle. Çık. Öyle bir yer var da. Sos import. Sen keydi. Ziyaret mi aktarmaymış, tamam. Az zaten basıyordum tuşa. Lydia. Bip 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 bip. Bip bip bip. Çüş. Atma o kadar. Birden çok ismim var diyor bir de. Bak bir de artistik yapıyorlar. Allah kahretmez. Bize şöyle kontrolünü yapayım. Ben bu belgeden şüphelendim ya. İnşallah şüphelerim doğrudur. Yok ama değil. Bir sıkıntı yok. Hangimiz sevmedik kara sevdaya? Hadi al. Vantilatör bir anda bana değdi. İsmini görmüyorum ama doğruymuş lan. Of. Arayacağım. Al anam al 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 al. Hadi. Çık çık çık. Tamam. Al. Al. Çık. Tamam.
Ne yaptığımı görürsün şimdi. Heh. Bu değil. Ha ya da bunu ver. Şunu da ver. Şeyde de Batı Filistin var. Soyadında bir yanlışlık var mı? Al ya, beni uğraştırma, al. Tövbe estağfurullah. Bir şey oldu az önce. Ne olduğunu ben de anlamadım. He. İlaç ilaç. Ernet gibi ilaç mı olur lan? Ya bu ses beni öldürecek ya. Of, beynimin dibinde. Voc voc voc. Of, vallahi bıktım ha. İnşallah o matkap bir yerine girer. Ne yapayım? Ben de bekliyorum bir şey çıkacak diye. Tövbe tövbe.
Oh, bitti. Shingleton. Shingleton, Shingleton. Bu değil. Var diye biliyorum. Var. Tamam git ya. Seninle mi uğraşacağım, git. Ha, buraya vurdum damgaya. Ya tamam git be. Hah. Burada keselim hadi. Hadi ben gittim hadi.